Bak şimdi arkadaş. Neye gülüyorum bak.
<laughs> Şimdi çocuk okula geldi. Baba diyor, sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. <laughs> Oğlum diyor, okulda kaçıncısın diyor. 40.'yım diyor. <laughs> Oğlum diyor, okulda niye birinci olmadın? Baba, başka çocuklar da vardı diyor. <laughs>
<laughs>
Demek ki başka çocuk olmasaymış <laughs> birinci olacakmış ya. <laughs> Allah'ım ya. Kameradan ne yapıyorsun ya?
Adam benim videoyu taklit yapmış ya. <laughs> O ensem ağrıdı ya. <laughs> Adam <laughs> benim videoyu taklit etmiş ya. <laughs> Kamera sana ne yapıyorsun ya? <laughs> O da sigara yakıyor. <laughs> İyi de ben sarma tütün içiyorum. Sen hangi sigara içiyorsun? <laughs> Senin içtiğin sigaranın parası İsrail'e silah olarak gidiyor. Benim içtiğim sigara da Doğulara silah olarak parası olarak gidiyor. Adıyaman tütün içiyor. <laughs> <laughs> Bir de dişini oraya bir şey yapıştırmış. <laughs> Yapıştırmış mı gerçek mi artık? <laughs> Ha, benim gerçek. <laughs> Kendi haline gülüyor ya. <laughs>
Adam benim videoyu taklit yapmış ya.
Ya <laughs> beni çok taklit edenler var ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
O ensem ağrıdı ya.
Zamanında.
Adam <laughs> benim videoyu taklit etmiş ya.
<laughs> Bir de sigara yakıyor.
Kamera sana ne yapıyor ya?
<laughs> Ya.
<laughs>